Choose the best option to the completed sentence. Cümleyi tamamlamak için en iyi seçeneği seç diyor. Shakespeare biliyorsun bir yazar. Romeo and Juliet'i bin beş yüz doksan beşte ne diyeceğiz? Yazdı diyeceğiz, değil mi? Yazdı.
Evet.
Hangi seçenekte var?
Is writing.
Is writing dersen bu present continuous oluyor. Yazıyor. Shakespeare yazıyor olur.
Hmm,
Ama bu geçmişte yazdı değil mi? bin beş yüz doksan beşte yazdı.
evet. Wrote.
Bravo. Write'ın ikinci hali wrote. Write, wrote, written. Değil mi? Ne demiştik?
Evet.
Fiillerin ikinci halleri geçmiş zamanda kullan, kullanılıyor. Geçmiş zamanda bu ikinci hallerini kullanmamız lazım. Hatırlıyorsun değil mi? Bunları ezberlemiştim bir kısmını.
Evet.
İşte onlar geçmiş zamanda bize lazım. Number eight. Evet. Put the sentences in the correct order to make a meaningful paragraph. Anlamlı paragraf yapmak için cümlelerin sıraya koy diyor. Neyle başlamamız lazım? Hangi numarayla başlamamız lazım?
İki numarayla mı?
Bravo. Leo Tolstoy was a brilliant Russian writer. Leo Tolstoy kimdi? Zeki Rus yazarıydı. Sonra
Hmm, e,
o kariyerine mühendis olarak başladı. Sonra ise işini bırakıp romanlar yazmaya başladı.
üç sonra da bir.
Hı hı. Şimdi bütün cümleyi oku.
Leo Tolstoy was a brilliant Russian writer. Hmm, he started his career as an engineer in eighteen
forty-three.
forty-three. After a short time, he quitted, quitted his job and started to write novels.
Quitted. Hı hı. After a short time, kısa bir zaman sonra he quitted. Quitted ne yaptı? His job, işini bıraktı. And started, başladı to write, yazmaya novels. Novels ne? Romanlar yazmaya başladı. Demek ki bu adam Leo Tolstoy neymiş? Bir mühendismiş aslında. Ama sonradan ne yapıyor? Yazar oluyor.
Evet. Choose the best option to complete the dialogue. Tina ne diyor? Geçen hafta neredeydin? Sen de ne diyor? Paris'teydim. Geçmiş zaman yine. Hatırlıyor musun? Geçmiş zaman konusu da yapmıştık. İsim cümlesinde was were kullandığımızı söylemiştik. Fiil cümlesinde ise fiile ed koyuyorduk. Ya da düzensizse fiil, senin o ezberlediklerin var ya, ikinci hallerini koyuyorduk. Şimdi bunların ikisi de isim cümlesi. Yani içinde fiil ol- olmuyor. Eğer cümlenin içinde fiil yoksa bunlar isim cümlesidir ve ne yapmamız lazım? Was were kullanmak lazım. Was were'ün görevi neydi? The, di, do, do anlam katıyor. Yani geçmiş zaman. Neredeydin? Paris'teydim derken oradaki the, di, do'yu karşılaması lazım.
Hmm, Where were you last week?
Bravo. Where were you last week?
I was in Paris.
Hı hı. I was in Paris. Şimdi eğer şimdi neredesin diye sorarsam where are you demem lazım ve are koymam lazım. Ama geçmiş zamanda are ne oluyordu? Were ya da was oluyordu. Where were you last week? Neden? Çünkü last week diyor, geçen hafta. O ne diyor Sandy? I was in Paris. Paris'teydim. Ama şimdi Paris'teyim demek istersek ne yaparız o zaman? I am.
Hmm,
I am in Paris, değil mi?
hmm,
Şimdiki zaman yaparsak. Ama bu geçmiş zaman olduğu için was yaptık. Soru var mı?
yok.
Evet. Göksu bir şeyler sormuş. Leta ne demiş? I nokta nokta born in Ukraine but in Austria. Demek ki nerede doğdun diyecek.
Ee, where were you born olacak?
Bravo. Where were you born? Leta ne demiş?
I was born in Ukraine.
Hı hı. Ukrayna'da doğdum ama Avusturya'da büyüdüm.
Ee,
Büyümek, yetişmek neydi?
I
Hı hı.
grew up.
Bravo. Grew up. Grow up, büyümek, yetişmek. Grew up ise bunun ikinci hali. Tamam. Grow up birinci hali, geniş zamanda kullanılır. Grew up ise geçmiş zamanda kullanılır. Dolayısıyla cevabımız ne olmuş oldu? B, değil mi?
Evet.
Güzel, bravo.
Alfred Hitchcock. Birth, birthplace England. Film director. Burayı boş bırakmış. Ne olur burası? İşini sormuş değil mi?
Ee, occupation.
Bravo. Occupation demek mesleği.
Meslek.
Bravo. Productions, The Birth, The Birds, Rear Window, Place of Death, ölüm yeri, California, Los Angeles. Ne yaptık burayı da? Occupation yaptık. Aferin. Diğerine geldik. Look at the relationship between the words above. Love ve hate var değil mi?
Ee, evet.
İkisi de zıt. Bizden ne istiyor? Which of the following has a similar relationship? Aşağıdakilerden hangisi bu ilişkiye sahiptir? Yani zıt bir ilişkiye sahiptir. Hangisinde zıt bir ilişki var?
Hmm, e, start'la begin.
Start'la begin ikisi de başlamak demek. Bunların zıt bir ilişkisi yok.
True'yla real mi?
True, real. True doğru, real gerçek. Bunların da aslında zıt bir ilişkisi yok değil mi? Benziyorlar.
Evet.
Hatalı da olsa söyle. Önemli olan hata yapıp aklımızda daha iyi kalması değil mi? Hata yaparsak akılda daha iyi kalıcı olur.
Ee, arrive, leave,
Arrive, leave. Arrive, varmak.
arrive.
Leave, ayrılmak. Yani birbirlerinin zıttı. Doğru mu? Demek ki cevabımız C'ymiş.
Doğru.
Kind ve polite de ikisi de nazik anlamına geliyor. Dolayısıyla D'de olmazdı. Number three, look at the word definitions below. Which one is wrong? Aşağıdaki tanımları verilen kelimelere bak diyor. Hangisi yanlıştır? Award. Award ödül demek. Prize or money given to a winner. Kazanana verilen para ya da ödül. Doğru değil mi? A'da problem yok.
Yok.
Profession, meslek, iş. Doğru mu?
Doğru.
Hı hı. Raise. Raise neydi? Büyümek, yetişmek anlamında.
Ee, o da doğru.
Hı hı. Success neydi? Başarı.
Peki başarıysa tanımı doğru mu?
D mi oluyor?
A strong feeling of love. Sevmenin neyi? Güçlü hissi. Anger. Anger neydi? Öfke. Dolayısıyla bu, bu tanım yanlış değil mi?
D oluyor.
Hı hı.
Evet.
Teyit edelim mi?
Edelim.
Evet, doğru yapmışız. Görüyorsun değil mi aşağıda cevap yazan kısmı?
Evet, görüyorum.
Hı hı. Number four. Group of the words below. Find the word that is different from the others. Aşağıdaki kelimeleri gruplandır diyor. Ve farklı olanı bul diyor.
Ee, revert ne demek?
Reward ödül demek. Award gibi. Yani ikisi aynı anlamda. Prize, prize de ödül.
Ee,
Experience, tecrübe. Bulduk mu?
bulduk.
Yani award, reward, award, prize, ödül. Üçü de eş anlamlı. Choose the best option to complete the sentence according to the picture. Prize neydi? Az önce geçmişti. Ödüldü değil mi?
Evet.
O bir ödül kazandı diyeceğiz. For his new discovery.
He won,
Hı hı.
he won a prize for his new discovery last year.
Hı hı. Discovery ne demek? Keşif. Geçen seneki yeni keşfi için o ne yaptı? Ödül kazandı. Bu one'ı da one diye okuyorlar. Numara bir var ya. On gibi okuyorlar.
One.
Hı? One. One diye yazıyor ama A sesi veriyorlar. Güzel. Match the underlined words in the text with the pictures. In the options, find the extra picture. Extra picture'ı bulacağız. Okuyalım, tercüme edelim.
Arthur Wint was a successful runner from eh,
Jamaica.
Jamaica. Eh, Ar- Jamaica.
Jamaica.
Eh, Arthur Wint eh,
Nedir? Was a successful runner. Başarılı bir koşucudur Jamaika'dan. He broke a lot of records.
Bu
Ne yaptı? Çok rekorlar kırdı ve won many medals. Çok madalyalar kazandı.
birden fazla madalya kazandı.
Hı hı.
He had millions of fans from all over the world.
Runner neydi?
Koşmak.
Koşucu değil mi? A'da var mı? Var.
Var.
Medal'ın resmi de B'de var. Değil mi?
Var.
Fans neydi fan?
Fan.
W.
Yani hayranlar.
Fan. Hı, hayran. Fan da D'de var. Ama C ile ilgili bir şey yok.
C yok.
Demek ki cevabımız C'ymiş. Bakalım kitap doğru yapmış mı? Evet. Doğru. Choose the best option to the complete the sentence. Cümleyi tamamlamak için doğru olan seçeneği seç diyor. Thomas Edison didn't üniversite diplomasına, derecesine sahip olmadı. But he became a very famous scientist. Ama
Ee, H.
bravo. Evet. Evet, doğru değil mi?
Doğru.
Look at the underlined words in the sentence above. Yukarıda altı çizili kelimelere bak diyor. Which one is wrongly used? Hangisi yanlış bir şekilde kullanılmış, kullanıldı?
Hı?
Efendim?
Okuyayım mı bunu?
Aha, olur.
When I went shopping last week, I buy some new clothes.
Geçen hafta ben alışverişe gittiğimde ne yaptım? Yeni kıyafetler aldım. Hangisi yanlış kullanılmış?
Hmm, geçen hafta yani geçen
Burada fiilin ikinci halini kullanmamış. Hangisinde fiilin ikinci hali yok? Geçen hafta dediği için fiilin ikinci halini kullanmamız lazım değil mi? Geçmiş zaman halini. Ama bir fiilde ikinci halini kullanmamış. O yanlış.
e, e, boy
Buy, bravo. O ne olacaktı?
ben,
Bought olması lazımdı.
ben.
Bought. Hı hı. Çünkü buy satın alır. Çünkü burada ne diyor? Ben alışverişe gittiğim zaman geçen hafta yeni elbiseler satın alırım anlamı verdi. Ama satın aldım demek için bize ne lazım? Bought lazım. Değil mi?
Evet.
Hı hı. Soru var mı?
Yok.
Evet, ikiye geldik. Look at the word definition pairs below, which one is wrong? Kelimelerin tanımlarına bak diyor. Hangisi yanlıştır?
Hmm,
Filmmaker, the person who makes movies. Film yapan insan. Doğru mu A'daki?
doğru.
Hı hı. President'ın anlamını biliyor musun?
Hmm, hayır.
B'deki. President başkan demek. Tanımı doğru mu?
Hmm, yanlış.
Ne diyor? The person who writes books diyor, değil mi? Kitapları yazan insan. Yanlış. Bulduk mu?
Bulduk.
Bulduk. C'ye bakalım. Scientist. The person the person who works in one of the science. Bir bilimle uğraşan, uğraşan kişi değil mi?
Evet.
Performer okuyalım.
The person who sings, dances, or acts in front of people.
Hı hı. Artist değil mi? The person who sings, şarkı söyleyen, dans eden ya da insanların önünde oyun oynayan kişi. Bakalım. Evet, president. Choose the best option to complete the sentence. Cümleyi tamamlamak için doğru seçeneği seç diyor.
Well known ne anlama geliyor?
Well known, bilinen, çok iyi bilinen.
A mı?
Bravo. Peki bütün cümleyi okuyup tercüme etmeye çalış.
Aziz Sancar is a well-known scientist because his life is full of success.
Hı hı. Aziz Sancar nedir? Çok iyi bilinen bir bilim adamıdır. Çünkü his life, onun hayatı
Evet. Um,
doludur. Nelerle?
um,
Başarılarla. Success, başarı. Başarılarla doludur. Ne diyor? Put the words, put the words in the correct order to make a meaningful sentence. Kelimeleri ne yap diyor? Doğru sıralamaya koy diyor. İçin anlamlı cümleler, anlamlı bir cümle yapmak için.
Ee, iki ile başlayacak.
Bravo. B ile B gitti dolayısıyla. Hı hı. Biliyorsun İngilizce'de zamirden sonra fiil gelir. Fiil hangisinde var?
Ee,
Hangisi fiil? Took. Took neyin ikinci hali? Take'in. Take, took, taken. Hatırladın mı? Bunları ezberlemiştin.
evet.
Take aldı, took, take almak, took aldı. Einstein aldı. Ne aldı? Nobel Prize'ı bin dokuz yüz yirmi birde.
Ee, C şıkkı.
C'ye bakalım. Einstein took the Nobel Prize in nineteen twenty-one. Aferin. Bravo. William Shakespeare. Birth, Education, Famous Plays, Death. Evet, okuyalım, tercüme edelim. Bizden ne istiyor? Which is not true according to the table above. Hangisi doğru değildir yukarıdaki tabloya göre? Önce tablodakini, tablodakileri okuyalım, tercüme edelim.
Ee, twenty-six April fifteen
fifteen sixty-four.
sixteen fifty-four. Ee, Stratford upon Avon left school of
Hı hı. Bu yerde ne yapmış? Doğmuş.
hmm,
Bu Strat, Stratford Grammar School'undan ne yapmış? Ayrılmış.
e, left school after Stratford Grammar School, e, Hamlet, Romeo and Juliet, Macbeth, The Tempest, e, twenty-three April sixteen sixteen,
sixteen sixty. Hı hı.
e, Stratford upon Avon.
Hı. Bu yerin ismi değil mi? Bu yerde bin altı yüz on altıda vefat etmiş.
Evet.
Plays'leri yani oyunları, meşhur oyunları, famous plays, meşhur oyunları Hamlet, Romeo and Juliet, Macbeth and The Tempest.
A'ya baktık. Shakespeare was born and died in the same place. Aynı yerde doğdu, aynı yerde öldü. Doğru mu?
E, doğru.
Hı hı. B'ye bakalım.
Shakespeare did not get any education.
Education demek eğitim. Hiç eğitim almadı. Doğru mu?
E, doğru.
Yok. Okula gitmişti. Diyor ki left school after Stratford Grammar School. Yani Grammar School'undan sonra ayrılmış. Grammar School'una kadar okula devam etmiş.
Hı, doğru.
Demek ki B neymiş? Yanlışmış.
Yanlış.
C'ye bakalım.
Shakespeare did at the age of e, fifty-two.
fifty-two. Died at the age of fifty-two. elli iki yaşında vefat etti. Hesap bizden matematikte yapmamızı istiyor. bin beş yüz altmış dörtten bin altı yüze kadar kaç var?
Evet.
otuz altı var değil mi? otuz altı, on altı daha
elli iki.
elli iki. Yani doğru. Hı hı.
Doğru. Shakespeare was a famous playwright.
Hı hı.
Hmm,
Shakespeare nedir? Meşhur bir oyun yazarıdır değil mi?
Doğru bu da.
Hı hı. Demek ki cevabımız doğru değil mi?
Evet. Ve
Hı hı. Next one. Choose the best option to complete the paragraph. Paragrafı tamamlamak için doğru seçeneği seçtim. Lucy is just five years old. Lucy sadece beş yaşında. But bla bla bla. She can draw fantastic pictures. Harika resimler çizer.
Resimler çizer.
She can sing and dance very well. Anlamı nasıl olur?
Ee, o şarkı söyler ve e, çok dans eder.
Hı hı. I think she is brilliant. Bence o nedir? Muhteşemdir, zekidir.
Hmm, hmm, B mi?
Bursa'nın B'si mi?
Evet.
But she started her music career at age at the age of fifteen. Ama o müzik kariyerine on beş yaşında başladı diyorsun. Olur mu? Olmaz. Daha beş yaşında ya. Başka bir şey bulalım.
<clears throat>
beş yaşında ama çok yeteneklere sahip. Hangisinde var?
Um, she has got great talent.
Bravo. Talents ne demekti? Yetenekler. She has got sahiptir, değil mi?
<laughs>
Sahiptir harika yeteneklere. Güzel.